Savunma bakanlarımız da kendi aralarında yapacakları ayrı bir oturumda NATO'nun yakın çevresine istikrar yayma çabalarını ve mevcut güvenlik ortamını değerlendirecekler. Bu konulara ilaveten zirve marjına birçok devlet ve hükümet başkanıyla ikili görüşmeler yaparak hem NATO konularını hem de ikili gündemimizdeki meseleleri istişare edeceğiz. Şu anda netleşen bir kanun yok. Dışişleri Bakanlarımız karşılıklı olarak süreci takip ediyorlar. Fakat bu ay sonu Ağustos gibi planlanması şu anda gündemde. Netleştikten sonra zaten bu duyurulacaktır. Şüphesiz ki Türkiye'nin sınır itibariyle gerek Suriye gerek Irak ile ilişkili olarak bu malum terör örgütleriyle olan tehdit baskısı devam ediyor. Ve burada şu anda gerek Irak'taki gelişmeler, gerek Suriye'deki gelişmeler bizim için ikili görüşmelerde de hatta hatta gündem içerisinde de gündeme alınması gereken bir konu. Yani bunu hafife almamız mümkün değil. Sadece Suriye ile biliyorsunuz altı yıldır devam eden bir süreç var. Ve bu altı yıl içerisinde altı yüz bine yakın insan Suriye'de öldürülmüş vaziyette ve adeta tarih sahnesinde, adeta haritadan silinecek bir duruma doğru giden bir Suriye var. Böyle tarihi asırlara dayalı bir ülkenin silinmesine göz yummak mümkün değil ve bizler için de özellikle mülteci krizinin baş amili olan şu anda Suriye ve Irak'tan biliyorsunuz üç milyonu aşan bir mülteci kriziyle karşı karşıyayız. Biz tabii bu konuda hep sabırlı davrandık, sabrediyoruz. Ama istiyoruz ki dostlarımız da burada bizim yaklaşım tarzımıza destek olsunlar. Çünkü bir NATO üyesi olarak Türkiye'yi istiyoruz ki NATO ülkelerinin yalnız bırakmaması gerekir. Onlar da buradan ne gibi bir pay alacaklar veya ne gibi bir destek verecekler? Çünkü bugüne kadar böyle bir şey görmedik. Sadece biliyorsunuz Türkiye olarak bizim bütçe payı olarak çıkan para on bir buçuk milyar doları bulmuş vaziyette. S T K'ları katmıyorum. S T K'ları falan katarsak zaten yirmi milyar dolara ulaşır.
Ama bize dünyadan bu noktada gelen destek beş yüz elli milyon dolar civarında. E bu konuda işin bir bu boyutu var, bir de tabii tehdit boyutu var. Ve bu tehdit boyutunda da her geçen gün Suriye'deki gelişmeler çok daha farklı bir gündem oluşturuyor. Öyle zannediyorum ki gerek ikili görüşmelerde gerek gündem içerisinde bunu da ele almak suretiyle geleceğe yönelik yol haritamızı belirleyeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.